Bildiğiniz üzere zincir marketler artık ilanlarla kurban kesiminden sonra 3-5 saat içerisinde ürünlerinizi teslim edecek. E-ticarete dönüştü. Yani kurban kesmek değil, et ticaretine döndü.
Türkiye Esnaf ve Sanatkarları Konfederasyonu Genel Başkanı Bendevi Palandöken, kurban ibadeti ticari pakete sığmaz. Kilonun belirlenip şu kilolarla size teslim edileceği müjdesinin verilerek ticari bir mala dönüştürülmesi uygun değil dedi. Kurban Bayramı yaklaşırken zincir marketlerin kurban etini erken teslim reklamlarına dikkat edilmesi gerektiğini vurgulayan TESK Genel Başkanı Bendevi Palandöken, zincir marketler artık ilanlarla kurban kesiminden sonra 3-5 saat içerisinde teslim edilecek diye kampanyalar düzenliyor. Et bu şekilde artık ticarete dönüştü. Kurban kesmek değil, et ticaretine dönüştü. Gözünüzün görmediği, hayır kurumlarına bağışladığınız kurbanlar hariç bu ibadetin kasabınızın veya sizin bizzat görerek kesilecek hayvanın parçalanmasına ve dağıtımına şahit olarak yerine getirilmesi gerekir. Aksi takdirde bu işin kesilen kurbanla bir alakası kalmıyor diye konuştu.
Kendinizin görmediği, hayır kurumlarına bağışladığınızın haricindeki bütün bu kurban vecibelerini gözünüzün gördüğü, kasabınızın veyahut oradaki kendiniz bu ibadeti yerine getirirken keseceğiniz hayvanın parçalanmasını, aynı şekilde dağıtılmasını. Yoksa size gelecek 3-5 kiloluk bir etle kurban kestik veyahut işte bunun sakatatı ne oldu, efendim bağırsakları ne oldu, işkembesi ne oldu, böyle bir şey sorma şansınız yok. Biz bu ticarete dökülen, kazanç kapısı olarak kullanılan kurban vecibeleriyle ayrılması lazım. Bunun için yapılması gereken şey, söylediğim gibi belirli alanlarda bu vecibelerin yerine getirilmesiyle ilgili tedbirlerin de alınması lazım.
Kurban Bayramı öncesi zincir marketlerin uyguladığı sistemin dinle uyuşmadığını belirten Palandöken, kurban ibadeti ticari pakete sığmaz. Kilonun belirlenip şu kilolarla size teslim edileceği müjdesinin verilerek ticari bir mala dönüştürülmesi uygun değil. Kurban pazarlarındaki o alışverişi canlı canlı yaptığınızda veya alacağınız insandan hayvanın veteriner kontrolünden geçip geçmediğini görebilirsiniz dedi.
Kurban ibadeti ticari pakete sığmaz. Sizin biraz evvel bahsettiğim gibi bunun kilo ile vesaireyle olması, garanti şu kilolarda size teslim edileceği müjdesinin verilip ticari bir matağa dönüştürülmesi belki uygun değil. Kurban pazarlarındaki o alışverişi canlı yaptığınız veya işte alacağınız insandan o hayvanın veteriner vesaire kesecek insanları yapacakları ibadetleri yerine getirip getirmediğini görmeden on binlerce hayvanın bu şekilde kesilip yerlerine teslim edilme olanağının ne şekilde olduğunu tahmin etmek biraz güç. Onun için yapılması gereken şey Bunun ehlinden ehil bir şekilde ibadetin yerine getirilmesiyle ilgili de şartları taşıması lazım. Yoksa kasaptan veya işte marketten et siparişine döner ki bu da kurban vecibesinin yapılmasındaki sizin yapmış olduğunuz ibadetle bağdaşmadığını gösterir.